Herkese merhabalar, Film Otomat'a hoş geldiniz. Bu videoda Brad Pitt'in rol aldığı en iyi on film listesi yaptık. Filmler kötüden iyiye doğru sıralanıyor. Yani beşinci numaradaki film dokuzuncu numaradan daha iyi. Bu seçkide Brad Pitt'in performansından ziyade filmin iyi olması esas alındı. Ama tabii bağlam yine Brad Pitt. Çünkü brad Pitt, Leonardo DiCaprio ile beraber gerçek anlamda Hollywood'un son starlarından biri. Evet, belki ondan daha iyi oyuncular gelecek ama star ışığı olarak yaşayan son Hollywood yıldızlarından biri kendisi. Ve tüm bunların yanında çok iyi bir aktör. Listemizi iki bölüm şeklinde yapacağız. İlk beş için buyurun videoya. on numara Once Upon a Time in Hollywood.
I'm Rick Dalton. It's my pleasure, Mister Schwartz.
Call me Marvin. Put it there. That your son?
No, it's my stunt double, Cliff Booth.
Tarantino'nun dokuzuncu ve son çektiği film olan Once Upon a Time in Hollywood, diğer Tarantino filmleri kadar beğenilmese de kastı ve kurduğu dünya ile tam Tarantino'nun kalemiydi. Bir sabah uyanıp bir film çekeceğim, Leonardo DiCaprio başrol olsun, Brad Pitt de onun dublörünü canlandırsın, sonra da Brad Pitt gitsin Bruce Lee'yi dövsün fikri ancak Tarantino gibi bir beyinden çıkar. Brad Pitt, oyunculuk alanındaki ilk ve tek Oscar'ını da bu filmdeki performansı ile kazandı. Çoğu kişiye göre filmdeki en başarılı performans da yine Brad Pitt'e aitti.
For glory.
dokuz numara Troy. Homeros'un on beş bin satırlık İlyada destanını iki buçuk saatlik filme sığdıran Troy, iki bin dört yılında çıktığında millet Brad Pitt'in kaslarını konuşmaktan filme çok odaklanamamıştı. Benim fikrim Troy değeri az bilinmiş epik filmlerden biri.
No son of Troy will ever submit to a foreign ruler.
Then every son of Troy.
Truva Savaşı'na kadar gelen süreci anlatan filmde Brad Pitt ölümsüz Aşil rolüyle arzı endam ediyor. Uzun sarı saçları, kusursuz vücudu ve bunu kullanma şekliyle kelimenin tam anlamıyla filmde bir Yunan tanrısı gibi görünüyor. sekiz numara Ocean Trilogy.
Mission. Bill Turrentine. Dead. No shit. On the job?
Skin cancer.
You send flowers?
Dated his wife for a while.
iki binli yılların büyük hiti Ocean, rüya gibi bir takımı birleştiren inanılmaz keyifli ve sürükleyici bir seri. George Clooney'nin usta hırsız Danny Ocean'ı canlandırdığı filmde Brad Pitt, Danny'nin en yakın arkadaşı ve soygunun mimarlarından olan Rusty rolünde. Tüm seri boyunca sürekli bir şeyler atıştıran Brad Pitt, üst düzey bir performans göstermeden arkadaşlarıyla takılıp eğleniyormuş gibi film çekiyor. Zaten gerçek hayatta da George Clooney ile çok samimi arkadaşlar o sıralar. Eğer Ocean serisini henüz izlemediyseniz şu an Netflix'te mevcut. Tek saniyesinde dahi sıkılmayacağınız üç film ile güzel bir hafta sonu üçlemesi yapabilirsiniz.
yedi numara Snatch. Brad Pitt'in en büyük numaralarından biri de fiziksel avantajının arkasına sığınmadan, bilakis bunu kırarak ortaya çıkardığı karakterlerdir. Guy Ritchie'nin Snatch filminde de eline geçen bu fırsatı sonuna kadar kullanıyor. Snatch'te çingene bir boksörü oynayan Brad Pitt konuşma şekli, deli dolu halleri, gülmesiyle inanılmaz bir performans çıkarıyor.
Ah, you look like a boxer. Get out of the way, Mickey.
Annesi karavanda yanarken ağladığı sahne ise filmin zirve anlarından biri. altı numara The Curious Case of Benjamin Button.
My name is Benjamin, Benjamin Button.
How old are you?
Seven, but I look a lot older.
David Fincher ve Brad Pitt'in ortaklığının son filmi olan Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi, yaşlı doğup gençleşen bir adamın aşk, hayat, aile ve kendini bulma çabası ile ilgili.
Maybe not.
F. Scott Fitzgerald'ın bir dergide yayımlanan kısa öyküsünden uyarlanan film, her karesiyle bir Fincher işi olduğunu belli ediyor. Brad Pitt filmin bir kısmına kadar sete bile gelmeden sadece teknoloji yardımıyla oyunculuk yapsa da filmde, performansta teknolojinin ötesinde bir duyguya sahip. Yine değeri az bilinen bir Fincher ve Brad Pitt filmi olarak sinema tarihindeki yerini alıyor. Ta ki bir gün değeri anlaşılana kadar. Videonun son beşini ise ikinci bölümde anlatacağız. Haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin lütfen. Hoşça kalın.
What a shame that is.
Some things last.